Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir vlog videosuyla daha karşınızdayım. Bugün neredeyim biliyor musunuz? Bugün çok sevdiğim Eski Foça'da Voodoo Beach'teyim. Voodoo Beach'e nasıl geldim size şöyle hemen kısaca anlatayım. Mavişehir'de kalıyorum ben. Mavişehir'den yola çıktım. Güzel bir otoban kıvamında bir yol açılmış. Gerçi otoban herhalde. Çünkü Menemen'e doğru da devam ediyor. Çanakkale'ye doğru da. Oradan yolu aslında kısaltmıyorum. Yolu 4-5 dakika daha uzatarak ama 3-4 şeritli yolda gelerek, çünkü diğer köy yolu, diğer ara yol çok böyle patikalı, engebeli ama çok da keyiflidir. O yolu da tercih etmenizi öneririm. Oradan geldim ve sahile, çok sevdiğim denizime ulaştım arkadaşlar. Voodoo Beach'i ben çok seviyorum. Voodoo Beach'in Misafirleri çok iyi. Elit insanlar, gençler, enerjileri yüksek. Belli ki burayı işletenler de güzel işletiyorlar. Size şöyle bir göstermek isterim. Sahili bu şekilde. Benim kaldığım Voodoo Beach'in kum salonu görüyorsunuz. Buranın yemekleri, buranın içecekleri gayet güzel. Ben buraya her sene İzmir'e geldiğimde ya da böyle yaz dışında da geldim bir kere de. Yazın da uğradığım, Eski Foça'ya geldiğim zaman uğradığım beach burası. Şöyle de bir durum var arkadaşlar. Yan yana, yan tarafta bir Şamata Beach diye, Şamata Bar diye bir beach var. Bu tarafta Voodoo Beach var. Hasbelkader oraya girdim. Geldim böyle sabahın köründe. Biraz da uyku mahmuruyla. Dedim ki burası değildi ya Voodoo Beach falan ama girmiş bulundum oraya. Orada şezlong alıp oturacağım, tek başımayım. Zaten kimse de yok. Bugün bayramın ilk günü. Bu arada bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Umarım sevdikleriniz yanınızdadır ve enerjiniz üst düzeydir. Önemli olan bu. Böyle anıları böyle zamanlarda biriktirmek çok güzel. Yanınızdakilere lütfen sarılın. Şöyle söyleyeyim. Dedi ki böyle hani bir garip geldi etrafıma. Böyle 2-3 kişi. Buyurun dedi. Dedim ki hani buyurun ne? Yani ekmek alacak halim yok. İskender yiyecek halim de yok. İşte kiralayacağım. Oturacağım yani. Dedi tek başınıza alamıyoruz. Nasıl yani dedim tek başıma. Hani damsız muhabbeti mi tek başına mı aile olmadan alamıyoruz dedi ya. Dedim ki yani ben buraya geldim oturdum. Daha önce de oturdum yani. Şaka da değil. Ama arkadaşlarla pek anlaşamadık. Sonrasında işte dedim ya sabah mamurluğu. Voodoo Beach'e geldim, bir yanına geldim. Sağ olsunlar kapıda duran hanımefendi ilgi gösterdi. Dedim ki almıyor musunuz? Siz de mi almıyorsunuz? Yeni mi değişti kural falan? Yo biz alıyoruz dedi. Değişik değişik duygular, değişik değişik tripler, değişik değişik durumlar. Ya arkadaş bu dam muhabbeti 20 sene önceden vardı. 20 sene önce tamam eyvallah. Hani alma. Yani insanın bir proporsiyonuna bak, duruşuna bak. Ne bileyim nasıl geldiğine bak, kiminle girdiğine bak. Tek başımayım. Sırtımda sırt çantası, elimde telefonum. Ne bileyim yani saçları arkadan azıcık bağlı. Üzerinde bir güzel tişört olan bir insanım yani. Almıyorum. Tamam alma kardeşim, yapacak hiçbir şey yok. Voodoo Beach güzel. Voodoo Beach'e gelmenizi öneririm. Şöyle arkaya da göstereyim.
Size Eski Foça ile alakalı tanıtımlarımı yapacağım. Eski Foça'nın limanını da göstereceğim. Burada bir güzel, eğer bir aksilik olmazsa güzel bir balık da yiyeceğim. Bunların hepsini size paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi bana müsaade, ben bir denize dalayım. Sonrasında paylaşımlarım sizinle devam edecek. Selam arkadaşlar, Voodoo Beach'teyim. Size biraz önce aktardım zaten. Deniz çok güzel, buraya mutlaka gelmelisiniz. Güzel bir koy ve çok kalabalık değildi sabah saatlerinde ama tabii ki bayramın ilk günü olması nedeniyle öğleden sonra kalabalıklaşacaktır ve nispeten şu an kalabalık. Buranın menüsünü seviyorum, sevdiğimi söylemiştim ve fiyatlarını size paylaşacağım. Evet. Teşekkürler. Görüyorsunuz çatalımla geldi. Ama buna hizmete önem gösteriyorlar tabii pandemiden sonra bu şekilde geliyor. Özen gösterdiklerini söyleyebilirim. Spagetti bolognese söyledim. Burada daha önce yemiştim. Çok da güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım bozmamışlardır. Fiyat listesini ben sizinle paylaşacağım. Videonun işte orasında burasında bir zamanda paylaşacağım. Bilginiz olsun. Ben spagetti bolognese'imi yiyeyim. Sonrasında bir koy gezintisi yapacağım size. Yani bunu tabii yürüyerek yapacağım. Size buraları biraz daha olsun tanıtacağım. Sonrasında limanda balık yemeyi düşünüyorum. Limanda size tanıtacağım. Orası çok güzel, güzel bir gemilerin, yani gemi kayıkların, kayıkhanelerin olduğu bir yer. Ve eğer bugün bayramın birinci günü ama muhtemelen açıktır. Burada meşhur bir dondurmacı var. Dondurmacıdan şu an ağzım sulandı. Dondurma yiyeceğim, tadacağım. Uzun sıralar oluyor dondurmacıda ama ne zaman gelsem bir sıra beklemişliğim var. Bugün de öyle olduğunu düşünüyorum. Sizi manzarayla baş başa bırakıyorum arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Her geldiğimde Foça'ya bu turu, liman turunu atarım. Size de bu liman turunu sessiz sedasız attırdım. Bir müzik eşliğinde onu izlersiniz diye düşünüyorum. Şimdi Foça balıkçısına geldim. Bir hamsi tava söyleyeceğim. Ve afiyet dedikten sonra İzmir'e yola koyulacağım. Ama pardon, bir de dondurma sözüm vardı size. Dondurma da yiyeceğim. Onun sonrasında yola devam edeceğim. Bakalım yemekler gelmeye başladı. Hamsi tava da geldikten sonra size onu paylaşacağım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, eski Foça'daki günümüzü tamamlamak üzereyiz. Ne yaptık bugün? İlk önce Voodoo Beach'e gittik. Voodoo Beach'te güzelce bir denize girdik. Bir saat 10'dan saat 4'e kadar oradaydık. Güzel güzel denizimize girdik. Ve sonra Foça Balıkçısı vardı. Daha önceden de benim buraya çok uğradığım birkaç sefer gelişimde. Ve yapılışını ve sunumunu beğendiğim, zaten bunu da paylaşıyorum. Videoda görürsünüz. Bir hamsi tava yedim. Fiyatı şöyle söyleyeyim size. Fiyatı 30 TL idi. İçecek de 6 TL'ydi. Aslında çok da anormal bir fiyat değil. Salatayı zaten yanında getiriyorlar. Ekmek isterseniz de ekmek yanında var. Ama ben ekmeği çok tercih etmiyorum. Dolayısıyla 36 liraya güzelce bir doyuyorsunuz. Porsiyonu yeterli. Bence ideal. Başka balıklar da var ve onların fiyatları biraz daha pahalı. Ama dediğim gibi size yeterli oluyor. Sonrasında bir dondurma yiyesim var ama şimdi şöyle bir durum var. O Ünlü dondurmacı belirli saatlerden sonra açıyor. Bu sefer gelişimde değil ama belki bir sonraki gelişimde size onu da tadacağım. Ama bir bakacağım. Belki açmıştır. Şu an oraya doğru gidiyorum. Umarım açmıştır ve onu da size buraya gelmişken tadarım diyorum. Hadi bakalım, bekliyoruz. Şansıma küsüyorum arkadaşlar. <laughs> Maalesef bu sefer geldiğimde dondurma yiyemeyeceğim ve bunu üzüntüyle paylaşıyorum ki sizinle size aktaramayacağım. Ama çok güzel. Bir daha geleceğimi düşünüyorum. Sözüm olsun. Ve size onu aktaracağım ve sizin gözlerinizin içine baka baka yiyeceğim arkadaşlar. <sighs> Bugün çok yoruldum. Şöyle söyleyeyim. Denizimize girdik. Eski Foça limanda turladık. Turladıktan sonra oturduk ve Foça balıkçısına bir balık yedik. Sonrasında dondurmacıyı aradık. Ama dondurmacı yerinde yok. Yerle yeksan olmuş. O yüzden de meşhur dondurmamızdan tadamadık. Şimdi arabamıza binip şehir merkezine doğru yola çıkıyoruz arkadaşlar. Bir başka videoda, bir başka vlogda görüşmek üzere. Mukbang devam edecek bundan sonra. Haberiniz olsun. O da sırada bekliyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım daha farklı içerikler, daha değişik canlı içeriklerle sizinle beraber olurum. Buradan mı giriyorduk ya? Yok, buradan girmiyorduk. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim size. Eski Foça'ya geliyorsanız lütfen Otoparkla alakalı sorunuzu önceden çözün de gelin. Çünkü burada ciddi şekilde otopark sorunu var. Birkaç tur atabiliyorsunuz. Birkaç tur attıktan sonra ancak bulabiliyorsunuz. Ve zaten hava çok sıcak. Akşamları yer bulmanız imkansız. Bulduğunuz yere, bulduğunuz otoparka paralı parasız koymanızı öneriyorum arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka videoda, bir başka vlog içeriğinde, mukbang içeriğinde, bir başka içerikte görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.